Saygıdeğer Başbakanım, çok değerli Bursalı hemşerilerim, çok değerli hanımefendi kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, beş Ekim iki bin on iki tarihinde Yaşanılır Çevre ve Marka Şehirler Misyonu ile kurulan Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız şehirlerde ve şehircilikte motivasyonu artırdı. Biz de bakanlık olarak heyecanlı, titiz, üretken bir yapı oluşturduk. Oluşturmaya da devam ediyoruz. Belediyelerimizle bütünleşmeye, dayanışma içinde olmaya gayret ediyoruz. İnsanımızın modern ve yaşanabilir bir çevrede hayat sürmesi için büyük bir kentsel dönüşüm seferberliği başlattık. Bu büyüklükte bir kentsel dönüşüm bizim iktidarımıza, AK Parti iktidarına nasip oldu. Çünkü biz siyaseti milletimize hizmet için yapıyoruz. Bunu kendimize vazife olarak gördük, boynumuzun, boynumuzun borcu olarak gördük. gördük. İlde Sayın Valim gerçi seksen yedi bin dedi ama bunu biz artırarak talepler geldi. Bugün kırk altı ilde toplam yüz on bir bin konutun dönüşümünü başlatıyoruz, gerçekleştiriyoruz.